Aa, neresi orası? Kaydıraktan kay bakalım. Kay bakalım. <laughs> Ellerini sakın ağzına sürme, tamam mı? Sonra yıkayacağız. Aa, Onur Miraç kocaman bir timsah. Timsahın üstüne bindi. Şşt, sessiz anneciğim, bak burada küçük bebekler uyuyor ama. Evet. Onur Miraç baksana, timsah uyuyor. Ya uyanırsa şimdi sen gürültü yapınca. Gözlerini açarsa kocaman da dişleri vardır bunun. Korkmuyor musun ondan? Ay ben korktum. Evet ama o bizim değil. Ne yapmak istiyorsun? Hayır hayır hayır, onun üstüne çıkmıyoruz, gel.
Bakın arkadaşlar.
Hayır anneciğim, üstüne çıkmıyoruz, gel. Bakın arkadaşlar diyor ya. Seni eşek sıpası ya.
Arkadaş, arkadaşlarıma gösterelim lazım.
Sen arkadaşlar hep kötü şeyler gösteriyorsun ama öyle mi binilir? Öyle binme anneciğim.
Göstereceğim.
Tamam, buradan diğer taraftan bin. Onur Miraç sen nereye geldin onu da söyle.
Göstereceğim. Buraya.
Burası neresi?
Evet, çocuklar için bir park kurmuşlar.
Evet, hastanenin içi. Senin bugün kontrolün vardı değil mi? İzmir'e geldik biz de. O yüzden kontrolün varken hastanenin parkında oynuyorsun anneciğim. Hop. Ay, düştün. Ellerini sakın ağzına sokma.
Ya.
Ellerini sileceğiz oynadıktan sonra.
Arkadaşlar.
Aa, Onur Miraç timsahın kuyruğunu tutsana. Tut bakalım. Ay ittirme. Ay o kadar güçlü müsün sen? Anneciğim yerden kalk. Kalk kalk kalk. Hayır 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 hayır. Hastane burası. Kalk yerden. Kalk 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 sakın.
Ne kadar uzak oldu.
Anneciğim sakın. Hemen üstünü değiştireceğiz. Ellerini sakın elini ağzına yüzüne hiçbir yerine sürme. Hı? Evet, kaydırak da var. Sessiz ama, tamam mı anneciğim? Burada küçük bebekler var. Küçük bebeklerin bölümü burası. Evet. Evet, sen kay. Kay bakalım. Ay. Ay, çok hızlı kayıyormuş bir.
Elim çiğ oldu.
Eline ne geldi? Mikroplar geldi.
Yıkayalım.
Hemen yıkayacağız. Birazcık oyna. Çünkü şu an yine sürteceksin ellerini. Oraya gidilmiyor, gel, yasak bölge orası. Çabuk gel. Hayır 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 hayır. Doktorlar kızıyor, gel anneciğim. Küçük bebeklerin orası. Ay iyi yaşa. Onur Miraç bak duvarda neler var, gel. Aa neler var. Treni gösterelim. Aa Onur Miraç bu tren nereye gidiyor dönerek böyle? Ay.
Burada
Evet anneciğim, tren burada yol bitiyor, dur diyor. Arabalar karşıya geçecek diyor. O yüzden öyle treni oraya koymuşlar değil mi? Dur geçidi. Ay anneciğim gel, tekrardan gitmiyoruz. Bak burada da tren var. Gel bu trenlere bakalım. Onur Miraç baksana trenlere. Orada hayır hayır orada küçük bebekler var, uyuyorlar. Orası yasak bizim için. Bak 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 neler var. Aslan var.
Oynayalım.
Tamam oynayabilirsin ama sakince, sessizce oyna, tamam mı? Evet.
Bakın arkadaşlar.
Şşt, sessiz anneciğim.
Bakın arkadaşlar.
Tamam öyle sessizce.
Bakın arkadaşlar.
Tamam. Göster bakalım. Kay oradan ama dikkatli kay bakalım.
Bak. Nasıl kayacağım şimdi?
Dikkatli düşersin. Bak arkaya doğru gidersin.
Bana bakın nasıl kayacağım şimdi.
Hadi kay bakalım. Ay yine düştün.
Şuraya doğru daldım ben.
Kalk kalk kalk, sakın ellerini sürme. Onur Miraç bak burada neler var, bunları göstersene bize. Aa bak. Bu ne anneciğim? Burada bir uçan balon var.
Bu yana.
Uçak var. Aa uçak.
Şu, şu yukarıda ne var bak.
Burada da uçan balon var. Evet, bu yukarıda ne var biliyor musun? Acil durumda buraya basıyoruz. Buradaki de yanıyor.
Bak daha çok yukarıda ne var?
Evet anneciğim, buradan basınca o alarm veriyor. Dikkat edin, tehlikeli bir durum var diyor. Yangın var diyor. Hemen herkes burayı boşaltsın diyor. Ya gördün bak, uçan balonun içine binip gitsek mi Onur Miraç? <laughs> Ne dersin? Bak burada da var bir tane. Gidebiliriz bence. Onur Miraç, timsah bak şimdi uyandıracaksın timsahı. Uyanırsa seni ham yapar ama.
Şu, şu, şöyle doğru.
Ay. Onur Miraç şuraya otursan timsahın ağzına binsene. <laughs> Oraya bin bak. Aa, gözleri açacak şimdi, gözlerini. Uyanacak. Ay. Ah. Kafasına oturdun timsahın. Korkmuyor musun? Ne yapacaksın şimdi?
Gözleri kaşındırıyor beni.
Gözleri seni kaşındırdı mı? İn o zaman.
Burası kaşındı, burası da kaşındırıyor.
Orası da mı kaşındırıyor? Tut bakalım kuyruğunu, düzelt tekrardan. Timsahı yerine düzelt bakalım.
Neden düzelteyim?
Düzgünce koy. Düzelt.
Böyle durmasını istiyordum.
Ama öyle değildi ki. Düzgünce koy bak, ayakları nasıl? Kocaman ayakları var, tırnakları var. Ay çok büyük bir timsahmış bu. Ama uykuda, çok derin uykuda uyanmıyor. Ama öyle yaparsan uyanır. Anneciğim yapma.
Bu ayakları nasılmış?
Bak buradan da bak ne kadar büyük ayakları. İşte öyle değil, öyle değil. Sakın eğilme yere. Lütfen. Tamam. O da aktivite masası. Bunun üstüne biniyorsun, resim yapıyorsun üstünde. Onur Miraç at gibi binip duruyorsun ya. At, at gibi oldu timsah.
Yapmak istiyorum.
Neyi yapmak istiyorsun? Hayır yapma, düşersin. Ay, Onur Miraç. E şimdi tamam yap bakalım. Ne yapacaksın ki? Çok merak ediyorum. Ay sen ne kadar güçlüsün, onu oraya çektin. Dikkat et. Dikkatli bin merdivenlerinden. Ama bir şey diyeceğim, bu çok hızlı kayıyor. Ağzını vurabilirsin buraya.
Ki vurursun oğlum, kayma ondan.
Bana bak.
<laughs> Çekmeseydim ama ağzını vuracaktın. Onur Miraç yatma yerlere anneciğim. Kirli.
Tam şuraya çekelim.
Hadi tam oraya çek, düzelt bakalım. Timsah uyanacak şimdi, çabuk düzelt.
Şurada çekelim.
Ne yapıyorsun orada? Kalk çabuk. Mikrop. Mikroplar her yerine gelir. Hasta olursun. Hastaneden çıkamayız. <gasps> Mikroplar gelir bak.
Hey!
Onur Miraç sen neden hastaneye geldin?
Yapalım vardı.
Evet, kontrolüm var. Hangi hastanedesin? İz...
Hastanedeyim.
Bu hastane neresi? Söyle bakalım. İzmir değil mi? Üniversite hastanesi. Düştün yine ya. Hadi tamam, timsahı düzelt.
Bu, burada nerede?
Onur Miraç tims. Oradakileri de gösterelim. Tamam hadi şuradan göster. Göster bak, bunu da göster.
Bu sabah bak. Tam şurada ne vardı?
Evet. Evet, burada da bir yeşil balon var. Burada da bir mavi balon var. Gösterdim ikisini de, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi el salla arkadaşlar.
İnsanlığımıza bir anda.
Onur Miraç lütfen anneciğim. Hadi el salla arkadaşlarına, kapatalım.
Bir anda, bir anda.
Tamam. Şşt, bağırma, küçük bebekler uyuyor burası.
Ben saklandım.
Bak burası bebeklerin bölümü. Park var diye buraya geldik, tamam mı anneciğim?
Ben saklandım öyle.
Tamam hadi. Gel bakalım, kapat.
Kapatmayın.
Şşt, el salla arkadaşlarına.
El sallamayacağım.
Hadi arkadaşlar görüşürüz de.
Böyle mi kayayım?
Tamam hadi şimdi biz doktoru kontrole gideceğiz. Sonuçlarımız çıkmış. Evet. Hadi gel bakalım, el sallayalım şimdi. Hoppa.
Fırın.